Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, sizlerle birlikte e, Minecraft dünyamıza geldik arkadaşlar. Evet, en son ev yapmıştık. Bu video birazcık geç geldi. E, kusura bakmayın. E, evet, Minecraft dünyamıza geldik. Valla bugün ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Şu bolmuşu bir keselim. Ya da kesmeyelim. Valla arkadaşlar bugün e, ne yapacağım, ne edeceğimi hiç bilmiyorum. Bizim baltamız yok. Bir balta yapalım hemen evimizden. Mis gibi. Daha önceki bölüm evimizi görmüştünüz zaten. Çok güzel bir evdi. Şöyle. Aa, ne eksik lan? He. Dıp dırırı, baltayı yaptık. Dıt dırırıt. Tamam. Şimdi uyuyabiliriz. Niye uyuyamıyoruz? Niye uyuyamıyoruz? Ha, uyuyoruz. Evet arkadaşlar, uyuyoruz şu an. Ve sabah oldu. Oh my god. Aa, bu mızraklı, bunu öldürmem lazım. Selamun aleyküm. Hayır. Ay, sırtıma mızrak girdi ya. Hayır. <laughs> Neyse. Bak hala atıyor ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Bunu şu şeyleri bir kırayım ya. Bu ne oğlum? Şey, önceki vi- videoda inşaat çalışmaları kalmış. Arkadaşlar bugün e, ne yapacağımı hiçbir şey bilmiyorum. Planlama, plan, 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 plan,
Not
e, sizce ne yapabiliriz ya? Vallahi arkadaşlar, vallahi. Hadi bir köy arama macerasına başlayalım. Evet arkadaşlar, köy buldum yani, e, locate dedim, yani konumunu göster dedim. Bayağı uzaktaymış arkadaşlar. E, yapacak bir şey yok. O zaman arkadaşlar biz bugün bir madene inmemiz yok mu? Bence yok. Şaka şaka, tabii ki de var. Bu arada şu koordinatlar niye açık oğlum ya? Kapat. ka- Allah. Hah, tamam, evet. Önce bir et yek. Şimdi yeteri kadar yemeğimiz yok. Evet. Ya orada buluruz ya. Dedikten sonra orada ölüyormuşuz, ne komik. Şimdi güzel maden madene girecek yer bulacağım abi. Allah. Madene. Maden. Baltalar elimizde. Uzun ip elimizde. Biz git. Ay dur bir dakika, öyle değildi. Kazmalar elimizde. Uzun ip elimizde. Biz gideriz maden, madene. Madene.
Baltalar elimizde, uzun ip belimizde. Biz gideriz ormana, hey ormana.
Böyle. Allahu Ekber. Ee, bir an böyle lan bu tavuk düşmüş. Birileri toprak kırmış lan bu burada. Ama buradan kırmış. Allah Allah. Ben buraya daha önceden geldim mi ki ya? Belki önceki bölüm gelmişiz. Dur bir bakayım. Bir çıkayım üste. Evet. Şöyle bakıyorum. Allah hatırlamaya çalışıyorum ama ben gelmedim diye biliyorum. Yoksa Herobrine mi? Arkadaşlar bakayım, burası madene inilecek çok kötü bir yer. Ama arkadaşlar bak. Biz buradan böyle kazacağız arkadaşlar. Böyle yardıracağız. Şöyle kömürleri de kazacağız. Ben burayı hızlandıracağım arkadaşlar. Birazcık maden arayacağım. Ay bir köy, bir köy arıyoruz, maden arıyoruz, düzlük alan arıyoruz. Ya, her, her şeyi arıyoruz ya. Evet arkadaşlar, şu an kazıyorum. Bir yere gelemedim. Şöyle kazalım. Allah. <gasps> Abi mineshaft bulduk. Şaka gibi. Arkadaşlar burada cidden yani geçemiyorum. Hatta hileleri açmadım oyunun başında. Siz de gördünüz. Önceki bölümleri izleyebilirsiniz. Abi. Şaka ya. Şu an mineshaft bulduk. Oha. Arkadaşlar şu an ne? Oğlum demirlere bak lan. Dur bunu da alalım, köpek falan buluruz. Al abi, al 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 al. Bu parlayan meyvelerden hiç yemedim. Galiba parlamıyor. Neyse. Abi. Şaka yapıyoruz. Yok ya. Oğlum şu an mineshaft buldum lan. Aha. Allah'ım ya Rabbim. Bunları al abi. Evet. Abi. Oğlum. Hiç sandık yok mu ya? Sandık yok ama bu var. Patla lan. Patlama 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 ya. Ya Allahu Ekber. Abi. Abi siz duydunuz mu? Bismillahirrahmanirrahim. Kız kız kız. Ah. Abi. Abi kalbim gitti abi.
Nabzım bin. Ne alaka bilmiyorum da. Abi işte. Oğlum konuşamıyorum şu an. Bu ne? Hii, örümcek yeri kaç. Oğlum. Öyle bir ses geldi ki böyle. Zınk diye. Arkadaşlar e, ben bir eve çıkıp geleyim valla. Yani eve eve değil, şu Mineshaft'ten çıkacağım ya. Ben çıkayım. Arkadaşlar az önce e, bir tane daha böyle lavlı bir yer bulmuştum arkadaşlar. Bulduktan sonra böyle onun şey lava düştüm abi. Yandım arkadaşlar. Sonra öldüm. Geri buraya geldim arkadaşlar.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Siz kafanıza takmayın onu. Ya da uzun olmuş. Ya boş verin onu ya. Vallahi. Evet. Oğlum bu ne lan? Ana. Dur bir dakika bir dakika. Biz bunu asabiliyor muyduk? Dur biz bu uyuyalım arkadaşlar. Allah Allah. Ben bu meyveleri hiç bilmediğim için bakayım. Ee, ana. Sadece tavana asılıyor. İyi lan. Dursun burada. Evet arkadaşlar bir tane meyve büyütüyorum. Nasıl büyüyeceğini bilmiyorum ama büyür belki. Tahtada, tahtada büyür o. Arkadaşlar güzel bir bölüm oldu yani bence o da bence bak bence bence. Çok güzel bölüm oldu. Baya baya bak baya ultra mega iyi bölüm oldu. Kendinize iyi bakın. Goodbye. See you later.